Allah-insan ilişkisi. İbadet ve dua eden bir varlık olarak insan. Etkinlik 7. Aşağıda etkinlik 7'ye verilen cevaplar örnek olması amacıyla hazırlanmıştır. Bu cevaplar kişisel deneyimlerinize göre şekillendirilebilir. Önemli olan samimi bir şekilde düşüncelerinizi ifade etmektir. İbadet sizce nedir? Deneyimlerinize göre tanımlayınız.
İbadet, Allah'a, Celle Celaluhu, karşı sevgi, saygı ve şükür ifadesi olarak yapılan her türlü iyi davranış ve kulluk görevidir. Benim için ibadet, sadece namaz kılmak veya oruç tutmak değil, aynı zamanda Allah'ın, Celle Celaluhu, rızasını kazanmak için yapılan her güzel iş ve niyettir. Örneğin, niyetine bağlı olarak birine yardım etmek, doğru sözlü olmak da birer ibadettir.
Dua sizce nedir? Deneyimlerinize göre tanımlayınız.
Dua, Allah'la, Celle Celaluhu, konuşmak, O'na içimizi açmak ve yardım istemektir. Benim için dua, hem bir şükür hem de bir yakarış anıdır. Özellikle zor anlarımda dua etmek, bana huzur verir ve Allah'ın, Celle Celaluhu, her zaman beni duyduğunu hissettirir.
Kıldığınız bir namazla ilgili sizi en çok etkileyen deneyiminiz nedir? Yazarak sınıfla paylaşınız.
Bir gece teheccüd namazı kılmıştım. O an, etrafın sessizliği ve namazdaki huşu içinde kendimi Allah'a, Celle Celaluhu, çok yakın hissettim. Namazdan sonra içimde büyük bir huzur ve güven duygusu oluştu. Bu deneyim, ibadetin manevi etkisini çok güçlü bir şekilde hissetmemi sağladı.
İbadet etmenin ve Kur'an okumanın Allah Celle Celaluhu ile bağ kurmanın yolları olduğunu düşünerek bu iletişimin size katkılarını açıklayınız.
İbadet etmek ve Kur'an okumak, Allah'la, Celle Celaluhu, iletişimi güçlendiren en önemli yollardır. Namaz kılmak, O'nun huzurunda olduğumu hatırlatırken, Kur'an okumak bana rehberlik eder. Bu iletişim, iç huzuru, sabrı ve Allah'a, Celle Celaluhu, güvenmeyi öğretir. Ayrıca kötülüklerden uzaklaşmama ve iyi bir insan olmama yardımcı olur.
Değerlendirme. İbadet etmenin ve Kur'an okumanın Allah Celle Celaluhu ile iletişime etkisi nedir? Özetleyiniz.
İbadet ve Kur'an okumak, Allah, Celle Celaluhu, ile yakın bir bağ kurmamızı sağlar. İbadetler, O'nun rızasını kazanmak için yapılan eylemlerdir ve bizi manevi olarak güçlendirir. Kur'an ise Allah'ın, Celle Celaluhu, sözüdür. Onu okumak ve anlamak, bize doğru yolu gösterir. Bu ikisi, Allah'la, Celle Celaluhu, sürekli bir iletişim halinde olmamızı ve hayatımızı O'nun istediği şekilde yaşamamızı sağlar.